Ofis işlemleri, notlar. Burada genel ya da mükellef bazlı not eklemesi yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, mükellef bazlı not eklemesinde mükellefinizi seçip başlığını, notun hatırlatma gününü, notun tekrarlanmasını istiyorsanız işaretleme yapabilir ve notun hatırlatma günü geldiğinde SMS paketiniz varsa SMS almak istiyorsanız bildirim SMS'i gönder kutucuğunu işaretleyebilir ve içeriğini yazdıktan sonra notunuza ekleyebilirsiniz. Notun hatırlatma günü geldiğinde ofise geldiniz, Hattat Müşavir programını açtınız. Size sistem uyarı vermektedir. Bilgisayarınızın sesi açıksa bir adet notunuz var diye sesli uyarı verir. Ve ana sayfada bulunan notlar sayfası yanıp sönmektedir. Notlar sayfasına git diyerek notlar sayfasına yönlendirilir. İ harfine gelerek notunuzun detayını, hatırlatma tarihini, eklenme tarihini, türünü görebilir. Düzenle diyerek ilgili notunuzu dilerseniz düzenleyebilir ya da sil diyerek notunuzu silebilirsiniz.